Uzun bir aradan sonra tekrar Salt'tan kaldığımız yerde devam ediyoruz beyler. Evet. Değişik bir ada. En son kaldığımız ada biliyorsunuz Korsan Adası'ydı. Bir tane, evet, gemi yapımı için bir tane, onun neyse onun ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey bulmuştuk ama bir parçayı bulmuştuk. 3 tane bulmamız gerekiyor biliyorsunuz. Korsan Adası'ndan başka bir adaya geldim. Şu an fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu karşıda ışık da yok ya. Nasıl göstereceğim? Yani gidince göreceksiniz zaten. Bakın şurada betonlar gibi bir şey var. Taş mıdır, beton mudur? Bir de parlayan ha o şey kaya. Gemi burada, unutmayın. Arkada şu biraz koy gibi olan yerde. Aman gözünü seveyim. O gemi giderse var ya bir daha yapamayız. Biliyorsunuz bu kayıkla, sandalla kıyıya ulaşıyorum. Oradan tekrar buraya geçiyorum. Burası değilmiş. Bak daha uzağa koyduk. Şimdi gemi orada kaldı var ya, o kaybolursa bittik ya. Evet. Yine bakalım başımıza ne gelecek. Burada hiçbir ateş yanmıyor şu an gördüğüm kadarıyla ama korsan falan yok gibi duruyor. Yalnız çok, nasıl desem, ürkütücü bir yere benziyor ya. Siz tabi göremediniz ama ben gemiden gördüm buraya gelirken uzaktan. Şimdi bir inelim bakalım. Bismillah deyip hadi. Var mı burada bir şey? Geyik var. İşte. Yani bu sadece o taş ama beton gibi bir şey ama bunun bir de heykel gibi bir şeysi var arkadaş. O beni ürküttü ya. Uzaktan görür görmez kaçtım. Korsan olmaması da hayret verici. Büyük bir adada nasıl korsan olmaz onu anlayamadım. Sanırım burası lanetli bir yer. Ben anlamadım bu işi. Evet burada. Oha. Oha. Mezar bu. Harbi lanetli. Bismillah. Oh! Ne oluyor? İçinden bir şey çıktı ama dur bakayım. Bizim demirden. Evet, bizim demir zırhtan daha kötü ya. Bir nasıl desem 12 bizimki 11 o. Yani koruması, defansı, savunması. Öyle söyleyeyim. Açınca bir daha ses çıkıyor. Kutsamışlar ya. Burada destursuz gezilmez kardeşim, almayacak bu. Ulan var ya çarp ileride here bak bak. Birazdan gideceğim oraya. Daha gitmedim. 3.5 atıyorum şu an. Bir de gece geldik anasını satayım. Niye gece geliyorum ki? Gündüz gelsene. Gündüzler çarşafa mı dolandı? Aha orada. Vallahi bir tane daha var. O ne ya?
Ay da parlıyor. O ne lan? O ne ya? Bu ne ya? Oynuyor. Lan! Lan geliyor. Geliyor. Aa! Örümcek bu. Yalnız bu kadar ezik bir örümcek görmedim. <laughs> Yalnız bunun anası da olabilir. Babası da olabilir. Dayısı da olabilir. Teyzesi, yengesi, neyse her an gibi akrabası da olabilir burada. Dikkatli olmak lazım. Daha kıyıdayız. Bu heykel gibi bir şeymiş. Korkulacak bir şey yok. Yalnız ürküttü beni. Bunun bir de dev versiyonu mu var orada, karşısından çok büyük gözüküyordu. Bu kırılmıyor yalnız. Ben bunu denedim ama olmadı. Ulan var ya, şu çiçek bile korkuttu beni ya. Beyaz çiçek. White flower. Geyikmiş. Aman aman kardeşim. Aman kardeşim. Aman kardeşim. Böyle şeyleri yapmayın, gözünü seveyim. Neyse tamam. Yaşam belirtisi var. Örümcek de gördük. Geyik var. Geyik varsa sıkıntı yok. Demek ki yememişler yani garibimi. Karanlık olduğu için de göremiyorum maalesef. Bu kılıcın ay ışığı da maalesef çok az. Elimize aslında bir meşale alsak iyi olur gibi geliyor ama burada ışık var bak, burada ay ışığı geliyor. Orada mı o? Orada. Orada, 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 orada. Gel, gel, gel. Bakalım, dur bir dakika. Sürüne sürüne gidince bir şey geliyor, geliyor, geliyor. Ya! Lan 1-2 vuruyor. Sinek ısırığı dedikleri bu işte. Örümcek ısırığıymış. Spider. Bir şey çıktı ama sweet, ondan şey yapıyoruz galiba ya. Ben bunun craftinglerini bayağı bir uzun zamandır oynamadığımız için unutmuşum, unutmuş olabilirim. Gerçi zaten böyle bir şey daha önce görmedik. İlk defa karşımıza çıkınca. Ben ona bir crafting, ne derler ona? Nesnelerini bilmiyorum ya. Bakacağım onu. İnternetten bir bakalım. İnternetten dediğim Steam'den bakıyoruz zaten. Orada yazıyor hepsi. Yani tabii ki oyunda vermiyor da elemanlar çözüyor işi. Biz de burada size anlatmaya çalışıyoruz, öyle diyeyim. Oynayanlar, bu oyunu satın alanlar. Satın alan galiba bir iki arkadaş almıştı bu oyunu. Steam topluluğuna girdiniz mi bilmiyorum. Ben oradayım. Ara sıra hatta bir tane ne almış yapmıştık ya. Ha, o şey olta yapımını ben göstermiştim oradakilere.
Baktım hepsi benden görüp video çekmiş anasını. Bir de bunun için videom çekilir ya. Arkadaş bunlar canlanmıyor değil mi ya? Ya bak karşıda her yerde var. Oo. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunların anası babası çıkacak. Ben bunları bu kadar öldürürsek bir şey daha çıktı. Sonunda anlayacak yani. Bir yerde vardır bunun mutlaka. Gerçi sadece plajdan, kumsaldan mı oluşuyor bu ada, ben anlamadım ki. İçeri iç noktalara doğru gidelim. Şurası biraz otluk gibi ama ilginç. Şunu da alalım. Aslında şu an bununla alakalı sadece ay ışığı kılıcı yapabiliyorsunuz. Yani aha bunu göstermiştik. Yani kaç defa oynadık. Hep bununla ilerliyoruz da. Şu an bulunamadı daha crafting'den. Başka ne olabilir bilinmiyor. Sürekli oyun güncelleniyordu zaten biliyorsunuz. En son güncellemede oynuyoruz şu an. Ya neyde oynayacaktık. Ama şöyle bir durum var. Hani güncellemede artık ne yenilikler var ben de bilmiyorum. Oyunun çıkışında bakacağım. Daha okumadan girdim oyuna. En son güncelleme yaptı. Dedim ben de hadi gireyim bakayım oyuna. Bayağıdır oldu dedim. Oynayacağız zaten bunu. Devam etmek zorundayım. Sevdim yani ben bu oyunu. Aslında bir bok yok gibi gözüküyor ama. Şimdi şöyle bir şey var. Biz ticareti hala bulmadık. Normalde ticareti bulmuş olmamız lazım. Çünkü bak hep okuduklarımda ben ticaret yapmaya falan gittim işte falan filan. Hani ticaret dediğim satın alma olayı var ya. Silah satın alma, elma falan, bomba satın alma diye bir şey varmış. Mesela biz ne bilelim, gitmedik ki abicim. Biz spy örümceklere daha erken geldik. Nasıl iş bu ya? Başka adada herhalde yani. Ulan atlamayalım bak, başka adalara gelmeyelim. Bu oyun o ne lan? Geliyor geliyor ya, geliyor işte. İki vuruşta gittim, burada bana şov yapma. Şimdi bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Biz anlamıyoruz ki ya bunları. Bunları çözümlemek lazım ya. Şimdi olmaz, sıkıcı olur. Bunları denesek yarım saat. Oo. Ben ona bakayım oyundan sonra. Şurayı buldum. Hemen dedim aç. Yani bundan önce iki tane ada dolandım. Orada sürekli korsanlar var. Artık eskisi gibi değil yani. Oradan hani bir tane korsan öldür. Bütün adayı gez olayı yok. Adamlar 4 kişi duruyor ya bir yerde, 4 kişi. Aha mezar mı bu yine? Ne bu? Tapınak şövalyelerine hoş geldiniz.
Aa. Buraya bir şey mi koyacağız? Ne yapacağız? You have nothing diyor. Başka bir dalga var burada. Başka bir numara var. Temasya'nın gözyaşıymış. Salla. Burada bakalım. Bizim işimize yarayacak ya da burada yapabileceğimiz bir olay var mı? İlk önce şurada bir kamp ateşi yapsak iyi olacak aslında. Çünkü kaydetmemiz lazım. Ben bayağı geldim. Yani kolay olmadı bu aslında. 2 saattir oynuyorum ben. Bütün ada, o 2-3 ada bayağı çok uğraştırdı. Beklemek zorunda kaldım. Mesela adam çıkıyor. 4 tane adamı bir anda yenebilmemiz mümkün değil. Ben okla, yayla yani ilkel savaş yapmaya çalışıyorum orada. İyi, burada asker falan yok ama burada da sıkıcı oluyor be. Oh be, şöyle gündüz olsun ya. Gecenin de karizması başka. Ürkütücü oluyor. Bak şimdi bakalım o yerlere. Şu arka taraflara daha gitmedik tabi. Burada ne var bakalım. Boş bir adaya benziyor ama başka bir olay olabilir. Çünkü oraya bir şey eklememiz mi gerekiyor? Ne yapıyor? Oradaki dev heykeller mi dönecek? Ne olacak? Bak ileride bile var ya. Bu ada aslında büyük bir ada değil. Ben bunun <clears throat> neredeyse 5-6 katı büyük adaya geldim. En son işte uğraşmadım yani, girmedim artık o içeri. Çünkü 4 kişi 5 kişi saldırıyorlar dedim ya. Oradaydı olay. Şunu da al. Yani burada bir şey yok ya. Değişik bir maden bulsak bari ya. 2 tane demirimiz var hala şu an. Demir en çok işe yarayan şey. Neden mi? Bak bir demir zırh yaptırdık. Hala en güçlüsü o. Kaya var. Şurada ileride bir şey var. Ne olduğu belli değil. Biz önce bu tarafa doğru gidelim. Seslerim kısıldı ya. Hadi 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 boğulmadan geç. Burada bir şey yok aslanım. Karşıda. Ya bu heykeller neyin nesi?
Antik çağdan mı kalma arkadaş, ben anlamadım ki ya. Bu harbiden bizim zırh daha kaliteli. İkisi de mavi ama bir puan bir puandır arkadaş. Zaten kendi bedenimizi bile göremiyoruz. Hadi sudan mesela yansıması lazım. O da yok. Ayna niyetini kullanabileceğimiz bir şey yok burada. Bir örümcek gibi bir şey gördüm ama yok. Çiçekmiş. Bunların kafaları birden çıkınca ürkütüyor beni. Şimdi geyik var. Başka bir şey yok gibi. Evet. Yani. Gençler burada bir şey yok. Burası boş bir ada çıktı bence. Bir şeyler önümüze çıkıyor. Bunlar klasik şeyler. Almaya gerek yok ya aslında. Ama şunlardan biliyorsunuz olta ucuna takmaya yarıyor. Kurt, murt, virüs neyse. Al şunu. Evet, daha fazla dolanmaya gerek yok. Sıkıcı olacak biliyorum çünkü o zaman duralım, ne yapalım? Gezmeyi keseyim daha doğrusu, ben burada sizden ayrılayım, ben devam edeyim. Başka bir adaya geçmeye çalışayım, bulmaya çalışayım. Ya buraya gelirken bayağı 6-7 tane ada geçti ama yarısı böyle boştu. 3 tanesi büyük bir adaydı. Orada dolanamadım. Buraya geldim. Bu da örümcek adası mı desek, heykel adası mı desek anlayamadım. Örümcek adası galiba. Ama heykeller var ya. Ne bok olduğu belli değil ya. Evet. Burada kalıyoruz gençler. Yarın demeyeceğim tabii ki de. Bunu aralıklı atıyorum ama bu oyuna da artık tekrardan bak ne oluyor ya. Kaldığımız yerden devam edeceğiz beyler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.